Görüşülmesi, 9. Yönetim ve denetleme kurullarının ayrı ayrı ibrası, 10. Yeni dönem için üye giriş ve üyelik aidatlarının belirlenmesi hususunun görüşülmesi ve onaylanması, yeni çalışma dönemi bütçesinin okunması, görüşülmesi ve onaylanması, seçimde kullanılacak oy pusulalarının şeklinin görüşülmesi ve onaylanması, seçime katılacak adayların listelerinin divana bildirilmesi ve tanıtılması, yönetim, denetim, onur kurulları, asil ve yedek üyeleriyle genel merkez, genel kurul delegelerinin seçiminin yapılması dilek ve temenniler. Bu konuda herhangi bir önerisi olan yok ise bu şekilde gündeme devam edeceğiz. Bu dönemde genel kurulun başında ben de biliyorum Güler arkadaşımız önce şubemizin bir dönem, yarım dönem başkanlığını yaptı. Sonra Zekiye arkadaşımız devam etti. Pandemi koşulları olmasına rağmen ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Şimdi yönetim kurulu adına şube başkanının konuşması bölümüne geldik. Buyurun şube başkanımız Zekiye Hanım'ı kürsüye davet ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere.